Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. O zaman hemen videomuza geçiş yapalım. Arkadaşlar burada Legolarım var. En üstte maketim var. Diğer en üstte de şurada robotlarım var. Helikopterim var. Karavan var. Çöp kamyonu var. Burada bütün adamlarım var. Burada adamlarım var. Bebek var. Adamlar var. Kedi var. Böyle adamlarım var. En üstte de itfaiye istasyonu var. Böyle. Şuraya helikopteri koyuyoruz. Buraya da araçları. Şurada da maket evim var. En üstte de robotlarım var. Burada da benim bilgisayarım var arkadaşlar. Burada da benim bilgisayarım var. Burada da abimin bilgisayarı var. Kasası var. Burada da abimin bilgisayarı var. Burada akvaryumumuz var. Arkadaşlar burada da akvaryumumuz var. Akvaryumun burasından şöyle yem atıyoruz. Balıklarımız var. İçinde vatoz var. Çöpçü balığı var. Burada da balıklar var. Kayalar var. Şöyle çiçekler var. Burada şöyle yatağım var. Merdiven var. Merdivene şöyle çıkıyorum. Arkadaşlar burası da benim yatağım. Burada maymunum var. Pikachu'm var. Abimin de burada ekran kartı kutusu var. Burada benim robotum var. Burada oyuncak sepeti, burada oyuncak kutuları var. Şu yukarısı abimin rafı arkadaşlar. Diğer rafta benim rafım. Çim adamım var. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım odamı beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.